İnanılmaz.
Bayağı çalışmış gelmişler.
Evet.
Ödevlerini yapmışlar.
En böyle stylish olan grup.
Aynen. Aynen.
Vallahi elinize sağlık kızlar.
Gerçekten ödevlerini çok iyi yapmışlar.
Lara ile başlayalım.
Bak hemen bir özgüven böyle bir, hemen bir duruş, her şey değişiyor. Çok güzelsin bir kere sen.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu kombinle sen dünyanın her yerinde her yere gidersin. Her davete gidersin. İstersen sahneye de çıkar mısın? Çıkarsın ama kokteylde, açılıştı, ıvırdı, zıvırdı her yere gidersin bu kılıkta. Sana söyleyecek bir şey yok. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir de tabii renk seçimin de çok doğru.
Seviyorum kahverengi tonlarını özellikle.
Kahve bir de çünkü sana da çok yakışıyor ten renginden. Üstünde beyazın da patlaması, o kolyeleri o halde takman falan düşünülmüş.
Kesinlikle. Eline sağlık.
Yani çok söyleyecek bir şey yok sana.
<laughs>
Başarıyla, tacınla in.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şaşırttın beni biliyor musun?
Evet, tahmin ettim çünkü bugünkü kombinimi hiç beğenmeyerek geldim. <laughs> Siz böyle bir baktınız bana.
Ben unuttum bile ne vardı ki üstünde.
<laughs> Hatırlanmayacak bir şey.
Bir kere en başta senin cesaretini tebrik ediyorum. Çok cesur bir look. Yaka kartını atsana arkaya. Seçtiğin parçaların birbiriyle alakasızlığı ama bir araya geldiğindeki durum bence bugün gördüğüm kızlar içinde en cesur, en cesur sensin ve en bence en iyiye yakın sensin bugün gördüğüm bütün kızlar içinde.
Gerçekten teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu mutluyum da yani güzel bir final oldu benim için de bugünün.
Eldiveni de herkes yukarı götürüp takmadan gelmişti.
Bir tane de boğar diye düşündüm. Şunu şöyle.
Aferin bak o bile o kadar önemli bir detay ki gerçekten tebrik. Sen ne okuyorsun?
Psikoloji okuyorum ben. <laughs> Alakam yok modayla.
Tebrikler vallahi. Yani diyecek hiçbir şeyim yok sana.
Teşekkür ederim.
İn bakalım.
Biliyorum.
Aa, tül eldiven var sende de. Seni de çok beğendim biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Renkler çok iyi duruyor tabii. Ondan sonra ama sen de hani seninki de yani dedik aslında hepiniz için çalışılmış duruyor. Ve iyi bir sonuç vermiş. Çok daha iyi olabilir tabii ki ama doğru bir şey bu. İyi gidiyorsun yani. Bir gömleği indirsene, omuzlarını görmek istedim.
Teşekkür ederim.
Doğru yani her şey. Çorap almıştın sen.
Çorap aldım ama sonra vazgeçtim yukarıda. Çok boğar diye düşündüm.
Ona mı verdin?
Yok, o çorabı almamıştım.
Yok, ben aldım.
Bir çorap isterdi orası ama yok, sen de hani gayet şey hani evet amacına uygun bir durumda hareket etmişsin. Bu da doğru bir şey.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Sen de çok iyi duruyorsun ama buradaki şanssızlık o kadar yüksek bir kombin var ki diğerleri maalesef çok iyi olmasına rağmen daha böyle altta kalıyorsunuz.
Evet.
Onu öyle nasıl indirdiniz buraya hiç? Yani insan üstünden bir şey çeker, atar, yırtar. Ben olsam bunu yapardım yani.
Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Sevmek başka, sevgi kazanmayacak aşkım. Sen de zaten çok güzelsin. Ama sen bu kadar casual olmamalısın. Şöyle bir şey, senin yüzün zaten fazla masum ve çok böyle bebeksi duruyorsun ya. Senin daha güçlü olmanı beklerdim. Sen böyle gündüz her yere gidersin. Ben gündüzü görmek istemiyorum ama bu böyle gidemez, mahallenin delisi derler. İşte bu doğru olan, anladın mı? Burası için. Üçünü görme. Sen mesela başka bir grupta yarışıyor olsaydın belki de birinci olurdun yani.
Eline sağlık. Gerçekten en iyi grup.
Evet. Ayrı bir bence bir şey yapalım.
Evet. <laughs> Kızlar 6.
<laughs> Grup olarak.
görevinde sonuna geldiniz. Ama bir birincimiz olacak. Buyurunuz.
Şimdi üçünün arasında seçim yapacağım. Hani sen normalde dediğim gibi onlar olmasa birinci olursun herhangi bir grupta. Fakat bunlar...
Ama konsepte uyuyorum yani, değil mi?
Aşkım uyuyorsun. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Fakat baksana kadının geldiği hale. Yani yapacak bir şey yok. Tabii ki o birinci.